Ayyıldız Hareketi lideri Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın programına İstanbul'dan 450 kilometre yol kat ederek İzmir'e gelen Sayın İsmail Türk. Hoş geldiniz.
Evet, çok teşekkür ederim. Siz de öyle. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Biz de Ankara'dan yaklaşık o kadar kilometre kat ederek geldik.
Aynen, aynen, aynen.
Bu özel bir fedakarlık gerektiren bir hareket. Ayyıldız Hareketi. Ay Yıldız'ın var olduğundan beri aslında fedakarlık isteyen bir durum. Bunu burada perçinleyeceğiz. İzmir'de inşallah. Birkaç sorum olacak Ay Yıldız Hareketi ve Türkiye'ye dair.
Buyurun. Buyurun.
Bildiğiniz gibi 16 Nisan 2017 referandumuyla kabul edilen ve 9 Temmuz 2018 tarihinde de uygulamaya başlayan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Bu sistem hakkında sizin görüş ve düşünceleriniz nelerdir? Biraz bize aktarabilir misiniz?
Esasında çok teşekkür ederim. Esasında başkanlık sistemi Türk milliyetçilerine, ülkücülerine çok uzak, duyulmamış, kanıksanmamış bir şey değil. Hatırlarsanız Başbuğ Alparslan Türkeş kendi programına bir dönem bunu almıştı. Başkanlık sistemi Türkiye'yi daha hızlı geliştirir, büyütür, hızlı karar almak, bürokrasi diktatöryasını yıkmak için böyle bir formülasyon önümüze koymuştu. Ama tabii Türkiye'de çok şartlar değişti. Yani her sistemin kendince güzel ve handikapları olan tarafları var. Türkiye'de ve dünyada hangi sistem olursa olsun sonuçta bunu insan uyguladığı için sistemi revize etmek, delmek, rahmetli Cumhurbaşkanı Özal'dan beri alışkanlık haline geldi. Bir sefer delsek bir şey olmaz. Benim memurum işini bilir. Veya işte bu anayasayı tanımayız. Şimdiki Cumhurbaşkanı'nın yargı kararlarını tanımayız gibi meydan okumaları kendi yemin ettikleri yeminlere ters düşerek bugünlere geldik. Evet, bu sistem ne? Yani eğer denetlenebilir, şeffaf, kuvvetler ayrılığı temelinde uygulansaydı hiç kuşkusuz bugün en azından karşı çıkma biçimimiz böyle olmayacaktı. Şimdi bu tip sistemlerde tek adamlık kaçınılmaz bir olgu. Bunu da yaşayarak görüyoruz. İnsanlar şey zannediyor. Mesela bizi veya başkaları belki olabilir ama en azından biz öyle değiliz. Kişisel bir öfke, kişisel bir düşmanlık üzerinden, Tayyip düşmanlığı, AK Parti düşmanlığından biz karşıtlık oluşturmuyoruz. Biz ülkemizin menfaatini ve gelecek nesillere devredeceğimiz yönetim sisteminin Kişi keyfiyetine bırakmaksızın sistemsel hale gelmesini istediğimiz için tek adamlığa giden her yolun tıkanmasını isteyen modern cumhuriyetin, Türk demokrasisinin hukuk devleti olarak yaşamasını, ilelebet yaşamasını. Daha doğrusu bundan 100 yıl önce bize atalarımızın, yani Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ve onun merhum mekanları cennet olsun arkadaşlarının bıraktığı, kurduğu Cumhuriyeti koruyup kollamak da biraz buraya gelip dayandı. Çünkü evet, sandık milletin oy vermesi önemlidir ama bazı şeylerin tartışılması, teklif dahi edilemezliği vardır anayasamızda. Şimdi bu tek adamlık ne işe yarıyor? Ya,
Evet, tam da burada sözünüzü kesmek isterim.
evet.
Siz çok güzel açıkladınız Sayın Türk. Ama şurada bizim sıklıkla karşılaştığımız Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği tek devlet, tek millet, tek bayrak diye ifade ettiği bir durum söz konusu. Biz bunu aslında Türk devleti, Türk bayrağı, Türk milleti deriz. Bu konuda sizin düşünce ve görüşleriniz nelerdir?
Evet, evet, evet.
Bunları da yansıtmak isterim.
Evet, evet. Yani tabii bu bir garabet. Çok da komik duruyor. Tek bayrak, tek millet ne demekse. Yani bundan ne anlamamız lazım? Herkesin başka şey anladığı, başka şey tarif ettiği bir ironik mesaj aslında bu. Üniter yapıyı kaşımak bu. İşte Cumhuriyet'in temeline dinamit koymak bu. Dolayısıyla Türk milleti zaten tek millettir. Türk devleti zaten tek devlettir. Efendim böyle sayabilirsiniz. Şimdi kavramlarla oynamak, onları istismar etmek, yani genç yaşta böyle biraz içi kıpır kıpır olan gençliğin yapabileceği şeydir. Devlet adamı vasfıyla devleti yönetenlerin bu tür şeylerle oynaması gerçekten çok tehlikelidir. Sonrasında çok çok marazlar doğuracak meselelerdir. Şimdi tek adamlık üzerinden gidecek olursak, şimdi bakıyoruz niye Ayyıldız hareketindeyiz, niye Ümit Özdağ diyoruz? Biz tek adamlığa Ümit Özdağ da olsa karşıyız.
Evet, evet.
En sevdiğimiz de olsa karşıyız.
Tam da bunu soracaktım. Çok özür dileyerek sözünüzü kesmek isterim.
Estağfurullah.
Çok yakında 2023 deniyor. Seçimler olacak. Bu seçimlerde sizin aklınızdan ve gönlünüzden geçen bir isim var mıdır?
Hiç kuşkusuz tabii ki var. Ümit Özdağ benim adayım. Kendisi kabul isterse de istemese de benim adayım Ümit Özdağ. Neden benim adayım Ümit Özdağ? Şimdi bakın, siz bilgisizseniz, siz empati yapma yeteneğinden, bilgi olmazsa empati de yapamazsınız. Tecrübe de bir işe yaramaz o zaman. Sizi danışmanlarınız oyuncak haline getirir. Yap boz tahtasına çevirirler aldığınız kararları. Bakın, son bir yılda dünyada bu hızla hiçbir ülkede Merkez Bankası Başkanı değişmemiştir. Bu hızla kanunlar ve efendim bir takım ilkeler KHK'larla veya işte keyfiyetle olmadı. Sabahleyin resmi gazetede kimse duymadan bir Milletin meclisinde tartışılmadan kanunlar değiştirilebiliyor. İşte,
Evet, tam da burada yine sözünüzü kesmek isterim.
evet, buyurun.
Ya mevcut düzendeki, mevcut başkanlık sistemindeki görev ve yetki tanımlarından rahatsız mısınız?
Çok rahatsızım çünkü görev ve yetki tanımının sınırı yok. Sınırsız tanım, sınırsız görev asla olmaz, olmamalı. Biz şirket yönetmiyoruz. Dolayısıyla kişilerin keyfiyetine devlet ve devlet sistemi bırakılamaz, bırakılmamalı. Denetime tabi tutulmalı, şeffaf olmalı. Bir kere bunun vazgeçmeyeceğimiz şey bu. Ha, bu yarın iyileştirilmiş başkanlık sistemi olur, parlamenter güçlendirilmiş. Önemli değil. Önemli olan uygulanan biçimiyle bahsediyoruz. Vazgeçmeyeceğimiz şey denetlenmesi, şeffaf olması, tek adamlığa gitmemesi. Çünkü insanoğlu fanidir. Avrupa ülkelerinde bazen 1,5-2 yıl hükümetler olmaz ama tıkır tıkır sistem işler. Avrupa ülkelerinde mesela seçime ilgi gösterilmez. Neden? Neden ilgi gösterilmez? Gelişmiş ülkelerde sistem oturmuştur. Siyasetçiler sadece temsiliyet şeyindedir, denetimdedir. Bunun için Ümit Özdağ'ın bilgi birikimi ve danışmanları tarafından istedikleri gibi oynatılmayacak bir eğitimiyle, devlet adamlığı vasfıyla ve o milli ruha sahip olmasıyla, güvenlik politikalarıyla, dış politika konusundaki uzmanlığıyla bütün bunları birleştirdiğinizde onun önüne ve arkasına geçebilecek bir aday olmadığı için Ümit Özdağ diyorum. Evet, yani bu bir kuru partizancılık değil. Bir parti başkanlığı için falan herkesi yapabilirsiniz. Ne bileyim işte bakan herkesi yapabilirsiniz. Ama baş olmak başka bir şeydir.
Evet, lider olmak.
Cumhurbaşkanı, evet, başbakan olmak, lider olmak başka bir şeydir. Keyfiyete bırakmamak lazım. Ama bu arızalı anlayış, liderlerin etrafını saran o bilgisiz piranalar, bunu bir tek mevcut Cumhurbaşkanına veya siyasi parti liderlerine değil, bizim genel başkanımıza ve liderimize de yapacaklar. Bununla siz de karşılaşacaksınız, biz de karşılaşacağız. Şikayet edeceğiz. Diyeceğiz ki ya bu arkadaşın ne liyakatı var, ne ehliyeti var da böyle etten duvar örmüşler Ümit Bey'e. Bizi hiç geçirmiyorlar yanından. Ümit Bey de belki o debdebeli, şaşalı şovların içerisinde bizi unutacak. Ama ona biz hatırlatacak dava arkadaşları ortaya koymalıyız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
İşte, evet, evet.
Çok güzel açıkladınız. Son bir cümle olarak Sayın Özdağ, bir mesajınız var mıdır İzmir'den, Ayyıldız Hareketi'nden?
Evet, sevgili Ümit Özdağ'a teşekkür ediyoruz. Sadece 450 kilometre buraya değil, 1000 kilometre Adana'ya. Ondan önce 1300 kilometre Van'a.
Ve bundan sonra belki yüz binlerce kilometre yapacağız beraber. Ve bu ülkemiz için. Ve Ümit Özdağ'ın çok hoş, çok güzel, son yıllarda beğendiğim en güzel şeyi. Türkiye'yi turistler de seviyor, Ruslar da, İngilizler de seviyor. Türkiye'yi sevmek yetmez. Türkiye için bir şeyler yapmak lazım. Türkiye için çalışmak lazım. Türkiye için fedakarlık ve mücadele etmek lazım. O zaman Sayın sevgili Ümit Özdağ bu videomu dinlemeli. Bu yumuşak eleştirilerimden mesajlarım hissiyatın tercümanlığıdır. Ben herkesi de arkadaşların arasından aldığım bu hoş, tatlı eleştirileri dile getirmeyi de vazife biliyorum. Ona da ve size de saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel açıklamalarınız için. Tekrar kilometrelerce yollarda ay yıldızlı bayrağın altında buluşmayı ümit ediyorum.
İnşallah.
Ümitliyiz.
Bütün Türkiye'yi davet ediyoruz.
Teşekkürler.
Gelin bizden olun.